Oğlum, yemek hazır, gel hadi.
Ha, geldim anneciğim geldim. Bugün seviye atlayacağım ya. Çok heyecanlıyım. Sonunda büyüdüm. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl olmuş? İyisiniz arkadaşlar. Olay görüyorsunuz. Şu an küçük bir TV Man oldum arkadaşlar. Yani bugün Titan TV Man olacağım arkadaşlar. Tüm Titan Sparkle'ı işte bitireceğim yani. Hatta bugün seviye atlayacağım. Şimdi madene gideceğim. Seviye atlayacağım ya. Tabii ki de yemeğimi yedikten sonra. Vallahi çok güzel olmuş anneciğim. Önüne koluna sağlık ya. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun oğlum, hadi ye bakalım.
Tamam anneciğim tamam yani yiyeceğim ya. Vallahi çok güzel olmuş. Allah neyse ya, yemeği yedim. Bugün şimdi madene gideceğim arkadaşlar. Madende seviye sonrasında elmas bulacağım. Elmasları bulduktan sonra 25 seviye olacağım. Yani çok heyecanlıyım şu an. 5 seviyeyim arkadaşlar ya. Vallahi şuradan şöyle görüyorsunuz. Kazmamızı her şeyimizi alalım arkadaşlar. Şöyle alalım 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 hepsi. Aa vallahi şimdi şöyle bir hoppala bunları da aldık görüyorsunuz yani hazırım. Anneciğim ben gidiyorum.
Tamamdır oğlum, dikkatli ol hadi.
Tamamdır anneciğim vallahi dikkatli olurum ya. Ha, vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Sonunda 25 seviye olacağım ya. Ne zamandır bugünü bekliyordum ya. İlk başta vallahi birazcık odun keseceğim. Şöyle şuradaki odunları keselim. Birazcık odun keseceğim arkadaşlar. Odun kestikten sonrasında madene gideceğim tabii ki de. Allah şurayı alalım. Vallahi şu ağaçlara. <laughs> Ha, şurada bir tane de ağaç varmış. Direkt ağacı tepesindeyiz yani. Şuna bakar mısınız resmen? Hemen şöyle şunu da kıralım. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin, kanalıma da abone olun yani ya. Vallahi bekliyorum arkadaşlar, siz videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Ben de vallahi büyük bir TV man olayım arkadaşlar ya. Hemen şurayı şöyle kıralım vallahi. Tamamdır, şurayı da kırdık. Şuradan şöyle atlayalım. Burada bir şey var mı? Aynen. Bakın şurada da bir ağaç varmış. Şöyle şuradaki ağacı da kıralım şöyle. Tamamdır vallahi ya. Şuradaki ağacı da kırdım. Şimdi şurada başka bir ağaç. Aha vallahi şurada bir tane daha ağaç buldum. Şunları kıramam zaten. Aa, Allah. Aa maden buradaymış. Evet bakın şurada kömürler falan var. İçeride elmas olmalı. Spiderman. Aa birisi beni fark etti. Hemen uzaklaşın ulan uzaklaşın. Ulan şunları kaçıp madene girmem gerek şu an. Bunlar benim işimi bitirir yani arkadaşlar.
Hey sen, gel çabuk buraya.
Hayır gelmeyeceğim. Aha vallahi herhalde geride bıraktım ya. Küçücüğüm ya biraz görünmüyorum yani. Ya ben onların işini bitiremem ki ya. Şuradan gidelim vallahi. Şöyle atlayalım. Oradalar mı? Oradalar yani. Şunlara da bakın. Şimdi şöyle Allah suya girdik. Şimdi şu madene gideceğim. Ben bu madene nasıl gideceğim arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle var ya uzakta şöyle tak. Allah beni fark etti. Bak bak yine geliyor.
Hey sen küçük çocuk, gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz.
Abicim ben sadece madene girmek istiyorum. Lütfen bana bir şey yapmayın ya. Vallahi size bir zararım olmaz yani. Allah Allah şöyle şunları al şunu al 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 al. Tamam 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 tamam. Hadi görüşürüz abicim. Benim meselem nerede? Aa vallahi gelmiyorlar. Vallahi gelmiyorlar. Aha elmaslar var elmaslar var vallahi. Alalım şu elmasları. Dur kazmayla kırıyorum. Baltayla kırıyormuşum ya. Aha vallahi elmasları alıyorum şu an arkadaşlar görüyorsunuz. Şunları da kıralım. 25 seviye olacaktan sonra onların işini bitireceğim. Öyle ben küçükken bana saldırmak kolay tabii ya. Hepinizin işini bitireceğim ya ben. Şöyle şunları koyalım vallahi şuraya. Ha şöyle şunları da kıralım kıralım kıralım. Oo ulan kaç 11 tane elmasım oldu arkadaşlar şu an. Şöyle şunu da kıralım. Tamamdır. Evet şurayı da kıralım bakalım şöyle hemen.
Ha vallahi burayı da kırdık. Şöyle de kıralım şöyle. Şöyle şunu koyalım bir. Burada bir şey var mı başka? Burada da başka bir şey. Oo vallahi burada başka bir yere çıkıyor. Burada başka bir şey yok. Tamam vallahi arkadaşlar. Aha şurada elması görmemişim. Bak bak bak. Şuradaki elması görmemişim. Şurayı da alalım. Yes be, 18 elmasım var artık. Oo, kesin seviye atlayacağım. Allah. Vallahi arkadaşlar. Evet, 25 seviye TV ben olmuşum şu an, görüyorsunuz. Elime böyle silah falan gelmiş. Böyle bir şey gelmiş yani. Bir de böyle bir elmas bot gelmiş. Bu ne oluyorsa vallahi anlamadım gitti yani, efsane olmuşum ya. Vallahi var ya, şimdi onların işi bitireceğim. Bak şöyle bir silah gelmiş kardeşim. Selamun aleyküm. Siz bana laf mı atıyordunuz? Ne oldu?
Çabuk buraya. Elmasları bulup seviye atlamış bu. Şimdi bizim işimizi bitirebilir ama biz zaten iki kişiyiz. Ha, gel bakalım buraya. Evet evet gel. Şimdi senin işini bir bitireceğiz. Biz senden daha güçlüyüz.
Vallahi evet, iki kişisiniz de yani ben de güçsüz değilim, tamam mı şimdi var ya, Allah Allah, dur dur dur, vallahi iki kişiler kalabalıklar güçler yani arkadaşlar, şunlarda bakın. Aa vallahi birinin işini bitirdim, sen de gel, vallahi onun da işini bitirdim, görüyorsunuz arkadaşlar. 25 seviye oldum, iki tane Spider-Man işini bitirdim ya. Şimdi var ya şunları anneme vereyim yani. Oo, annem çok sevecek yani beni görünce. Vallahi geldim eve yani, görüyorsunuz şimdi evdeyim. Anneciğim bak ben geldim vallahi 25 seviye oldum. İki tane Spider-Man işini bitirdim hatta, bak böyle elmas falan da getirdim, şunları koyayım. Koydum vallahi anne, görüyorsun bak 25 seviye oldum. Böyle bir şey geldi. Bak çok güzel bir şey geldi bir de. Bunu hiç denemedim, böyle bir şey geldi.
Oğlum gerçekten de çok iyi güçlenmişsin zaten. Senin seviye atlayacağını biliyordum ya. Sen normalde de güçlüydün. Şimdi 25 seviye olmuşsun, daha da çok güçlenmişsin.
Evet anneciğim evet yani bak 25 seviye oldum, güçlendim yani. Ben daha da seviye atmak istiyorum. Ben Titan TV Man olmak istiyorum anneciğim, nasıl olacağım?
Oğlum eğer Titan TV Man olmak istiyorsan gittiğin madenin üstündeki Titan Spikerman'lerin üstünü basman gerekiyor. Onların hepsinin işini bitirdikten sonra oradaki gelişmek iksiri alıp içebilirsin. Böylece 50 seviye olabilirsin.
İyi de anneciğim ben daha 25 seviyeyim. Ben Titan Spider-Man'in işini sence bitirebilir miyim? Ben o kadar güçlü müyüm ki ya? Pek zannetmiyorum yani. Elimde sadece iki tane silahım var.
Evet oğlum sen bitirebilirsin. Seni bitirebileceğine inanıyorum. Sen yaparsın yani.
Tamam anneciğim o zaman vallahi ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Vallahi gittiğim madenin üstündeymiş ya. Oraya ben bitirebilir miyim ki hani? Şimdi iki tane Spider-Man işini bitirdim. Tamam kolaydı biraz ama şimdi Titan Spider-Man diyoruz yani, burada Titan diyoruz arkadaşlar. Ben daha 25 seviyeyim. Şimdi 100 seviyelik bir Titanlarla kapışacağım yani. Maden şuradaysa bizim gideceğimiz yerde şurada o zaman. Şöyle Allah şunu da kullanamıyoruz vallahi ya. Hah vallahi şimdi kullandım daha düzgünce. Ha bunu da kullandım. Şöyle şurayı da attık mı? Hadi bakalım çek kendi kardeşim. Kendi çeksene şunu. Ha. Oo.
Sen de kimsin? Gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Küçücük bir TV Man burada ne yapıyor ya?
Allah arkadaşlar beni fark etti bu. Paraya şu tipe bak, şu tipe bak. Oha vallahi tamam tamam tamam, uzattım uzattım uzattım. Bu benim işimi bitirir yani ya. Şuna bakın. Böyle şöyle vururum, şöyle vururum.
Şöyle şundan, aha Allah tabancayla bunda bir şey var mı? Yok, bunda bir şey yokmuş yani. Aha bak şurada da bir tanesi geliyor. Şurada bir tanesi geliyor. Şunun da işini bitirmem lazım. Hemen şöyle buraya bir tane daha vurdum. Aa vallahi şunun da işini bitirdim. Bunun da işini bitirdim. Gel gel bakalım. Sen de gel şimdi senin de işini bitireceğim.
Hey sen gel bakalım böyle küçücük haline bize ne yapacağını sanıyorsun ha? Evet evet gel bakalım şimdi senin işini bitireceğiz. Küçücük haline bize bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun?
Allah vallahi yapabileceğimi sanıyorum zaten. Aa ikisinin de işini bitirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz da hiçbirisinden düşmedi. Böyle şu Allah şuna yanlışlıkla yedik. Bak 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 şu tipe bak, şu tipe bak. Ne kadar da büyük ya. Gel Allah şurada bir tane varmış. Gel bakalım sen de gel.
Çabuk koş şunun işini bitir. Tamamdır patron, şimdi bunun işini bitiriyorum.
Allah ha abi var ya tamam tamam iki kişi kaldı. Hepsini ikili bitirdiysem bunların da işini bitiririm yani. Hiç problem değil ya bak. Bak vallahi gel bakayım sen gel. Var, Allah Allah dur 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 dur. <laughs> Ha, çok güçlüymüş bu, çok güçlüymüş bu. Dibine giremiyorum yani şunun. Şöyle var ya tarar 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 bu şekilde alacağım yani. Kesin o zaman gelişmek iksiri bunda. O zaman şöyle vurarım şuna. Aha vallahi aldım. Ve evet. Gelişme iksiri şu an orada görüyorsunuz arkadaşlar. Gelişme iksiri var yani 50 seviye. Şu an TV man olacağım ben ya. Efsane bakalım. İçelim şöyle şunu. Allah. Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. 50 seviye şu an TV man oldum. Var ya Titan TV man olacağım resmen ya. Bugün işte çok az kaldı. Böyle silahlar gelmiş. Şunlar da bozuk ama. Bakalım böyle dur dur dur. Ormana yapmayalım yani. Tak şunların üstüne yapalım. Allah. Vallahi gayet güçlü yani. Şu bozkaya da bakın. Var ya botu falan gelmiş böyle botu falan da değişmiş. Çok efsane olmuş ya. Şurada bir şey var mı? Yok. Şunu şöyle alalım yani. O efsane olmuş zaten bu vardı. Şöyle bir taramalı var ya tüfek gelmiş bir de çok iyi ya. Bir de şöyle bir şey gelmiş. Bu ne valla? Allah vallahi çok efsane. Şimdi anneciğimin yanına gideceğim. Göstereceğim ona. Hoppa anneciğim bak ben geldim.
Aa oğlum gerçekten deli seviyor musun? Seni tebrik ederim ya. Ne kadar da güçlenmişsin. Bak benden de büyük olmuşsun.
Evet anneciğim yani senden de büyük oldum. Şu halime baksana ya. 50 seviye oldum ben. Titan TV falan olmak istiyorum. Şimdi ne yapmam lazım? Bence yeterince güçlendim artık.
Oğlum şimdi gerçekten Titan Spikerman'ın üstünü basman gerekiyor. Çünkü artık o kadar güçlendin, 50 seviye bir TV Man oldun sen. Eğer Titan TV Man olmak istiyorsan Spikerman'lerin o gizli üstünü basman gerek.
İyi de anneciğim ben bastım ya zaten gittim Titan TV Man aman Titan Spider-Man'in işini bitirdim hepsini orada. İki tane Titan Spider-Man'in işini bitirdim yani ya. Ay güçlüler de çok zorlardı ya anne bir vuruyorlar var ya 5 metre uzakta vuruyorlar yani bana da hepsinin işini bitirdim yani de. Nasıl üstlerine basayım, başka üstlerim var bunların.
Evet oğlum ama onların başka bir üstü daha var ve orada sadece Titan Spikerman'lar var. Ve onlar diğerlerine kıyasla daha da güçlü. Oradakilerin işini bitirip gerçek bir TV Man olabilirsin.
Allah vallahi anneciğim şu an çok heyecanlandım ya arkadaşlar, siz hazır bir şey kanalıma abone olup videoyu beğenin. Hadi bakın arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenin yani ya. Vallahi anneciğim o zaman nasıl yapalım, oraya nasıl gideceğim?
Sadece suyu takip et oğlum. Eğer suyu takip edersen onların üstünü bulabilirsin.
Suyu takip etme. Vallahi şurada su yok. Hadi görüşürüz anneciğim, vallahi ben gidiyorum o zaman. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ki, annem düzgün söylemedi bile. Suyu takip et yani. Aa, bu ne ya böyle? Aa, kayıyorum resmen, çok iyi. Allah şöyle atalım şuradan. Allah. Var ya çıktım çıktım. Oo çıktım vallahi, tamamdır çıktım yani. Var ya şimdi şuradan şöyle atalım. Suyu takip et yani başka. Aha vallahi şurası herhalde. Suyu takip et. Niye direkt Emir Skarsi dememiş ki? Neyse vallahi şuraya şimdi gidiyoruz. Onların işini bitireceğiz. Gerçek bir Titan TV man olacağım arkadaşlar. Yani şurada bir şeyler var mı? Yok. Allah! Bunlar da ne böyle? Bunlar ne kadar büyük ya böyle. Böyle gidelim. Abicim ben merhaba, ben gelişmek... Allah!
Hey sen gel de buraya. Nasıl bizim üstümüze gelmeye cüret edersin ha? Şimdi senin işini bitireceğiz. Evet gerçekten öyle. Şimdi senin işini bitireceğiz. Bizim üstümüze nasıl gelebilirsin sen ha?
Abicim ne sizin üstünüze gelmesi? Daha gelmedim benden, uzak durun, gidin Allah için ya. Gidin yani benden. Allah var ya patlattım resmen. Aha bak ışınlandı bak birisi. Aha şurada ışınlandı direkt. Oo bunlar işlemiyor ki bile bunlar. Ne yapacağım ben bunları ya? Şunların tiplerine de bak şöyle. Vallahi içinden geçiyor gidiyor yani. Şöyle sıkalım. <laughs> Ha bu tutmuyor bile yani ya. Var ya bunlar çok güçlü yani şöyle var ya. Tarasam yok. Aha vallahi tamam şuradan. Aha vallahi birisi işini bitirdim şimdi. Direkt şunu da şöyle işini bitireyim. Allah.
Hey sen gel çabuk buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Nasıl benim dostumu öldürebilirsin ha?
Abicim düzgünce bir şey rica ettik yani. Allah için cevap verdiniz mi? Vermediniz yani. Ben senin işini tabancayla bitireceğim. Ulan tabancayla bitireceğim. Yok tabancayla olacak gibi değil Allah arkadaşlar. Şunu şöyle tarayalım mı? Şuna baksanıza. Yani hiçbir şey olmuyor. Ha vallahi o da gitti. Var ya şunda bir şey düştü mü? O düşmesi lazım yani ya. Niye düşmedi ki? Bunda bir şey var mıydı? Yok bunda da hiçbir şey yokmuş. E ben nasıl seviye atlayacağım o zaman? Vallahi o zaman içeriye gireceğim. Birilerini daha yok etmem gerekiyor arkadaşlar. Eğer Titan TV ben olmak istiyorsam yani. Şu içeriği yok etmem. Allah! Bak ne kadar uzaktan vuruyor.
Hey sen gel çabuk buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz ha? Sen bizim nasıl üstümüze basabilirsin?
Allah abicim vallahi yanlışlıkla oldu yani ya. Yani yanlışlıkla olmadı aslında. İsteyerek geldim de var ya. Aha şöyle uzaktan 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 uzaktan. Şunda bir şey var mı? Yok vallahi. Ya var ya şu önü biraz sevinlesem içeriye direkt Allah. İçeriye direkt dalacağım da yani. Şöyle var ya şunu sıkarım sıkarım. Mermileri de bitecek yani arkadaşlar. Gücümde bir sınırı var yani. Ben şimdi şu bazukayı salladım bir tane. Aha vallahi bazukayı salladım. Bazukayı salladım şimdi. Aha bak önü açıldı. Şuraya da bir tane sallayalım. Aa tamamdır vallahi. Şuraya da şöyle bir tane daha salladık. Dur sallayamadım. Bir tane daha salladık şöyle. Aha. Allah bir tane şöyle şundan tarayalım. Aha birisi gitti vallahi. Şu da gidecek. Çok gitmedi şu.
Hey sen gel çabuk buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz. Sen bizim nasıl üstümüzü patlatabilirsin ha? Evet gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel aferin hadi. Aa.
Allah! Çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü yani. Aa gitti mi? Aa vallahi gitmemiş. Şurada orada şöyle şunun işini bitirirsem ha vallahi şunun da işini bitirdim. Hadi şunun da işini bitirirsem şöyle. Ha, gelin ulan gelin hepiniz. Hepiniz işini bitireceğim yani ya. Allah yoksa ben arkadaşlar Titan TV man olmuşum. Şu tipime de baksanıza var ya şöyle önüme bir şey falan gelmiş yani ne oluyor bilmiyorum da. Bakalım yani envantere ne gelmiş.
Allah Allah, çok efsane silahlar gelmiş. Şunlara da bakın arkadaşlar. Böyle bir keskin nişancı gelmiş. Bu ne? Tak vallahi keskin nişancı gelmiş bir tane. Allah iki tane oldu bak, iki tane vurdum. Böyle üç tane, aha vallahi üç vurdum. 4, Allah 4 tut bana, bir dakika şöyle vuralım o zaman. 4, aha vallahi 4 tane mermiyle işi bitiriyor resmen. Çok güçlü ya. Buraya şurada başka bir şey gelmiş. Bu da tak böyle bomba sallıyor, görüyorsunuz yani, bir saniye. Hop. Valla görüyorsunuz yani. Çok efsane olmuş. Oraya artık içeriye girebilirim yani ya. Daha şöyle girip selamun aleyküm, ben geldim.
Hey sen gel bakalım Titan TV Man, sen bizim nasıl üstümüze basarsın ha? Şimdi senin için hepimiz bitireceğiz. Tek başına bizim üstümüze basabileceğini mi sandın?
Aa yanıyorum. Aa, vallahi yanıyorum, vallahi yanıyorum. <laughs> Ha, neyse vallahi. Evet vallahi bitirebileceğimi sandım yani. Allah şuna bakar mısın canım ne kadar hızlı yeniliyor. Şuradaki suya girelim bakalım. Ha girdim vallahi. Böyle var ya. Şimdi sizin işinizi ben bitireceğim ulan. Ben şimdi sizin işinizi bitireceğim yani. Şöyle şunu atalım şuna. Ha bak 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 nasıl da uçtu. Ha nasıl da uçtu böyle. Ya güçlendim yani şimdi. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Titan TV Man oldum ben artık. Vallahi Allah dur şunu atamadım. Dur şunu atamadım vallahi. Şöyle şunu da attık mı? Şöyle şunu da öyle tarayalım bir tane şöyle. Aa bak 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 bak, hiçbir şey olmuyor resmen ya. Şaka gibi. Ne kadar da güçlü şunlar. Şunu da bir tane şöyle tepeye atalım valla. Ha tamamdır. Şimdi bak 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 şimdi nasıl uçuyorum. Aa gelin bakalım buraya gelin. Dur şunu sıkalım.
Hemen şunun işini bitirin. Bizim üstümüzü yok edecek yoksa. Bitir hemen şu işini ya.
Abi siz bana bir şey yapamazsınız yani. Pek zannetmem sizin benim işimi bitirebileceğinizi ama neyse yani var ya şöyle şunu atladık. Aha at valla. Allah dur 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 tutamadım tutamadım. Hani şunlar üstüme gelmesin, şunlar üstüme gelmesin. Şunlar çok fena yani. Şimdi şöyle tak bir tane attık yani görüyorsunuz duvara falan da yapışıyorum. Aha bir tane şöyle atalım bakalım. Tak Allah çok eğlenceli var ya şunların işini bitirmek. Yaklaşamıyor kimse bile. Şöyle şu bir tane daha attım. Şöyle değiştirelim mermiyi. Şunun süresi geçerken şu mermisini değiştirelim. Şöyle şuna bir tane şundan fırlatayım. Valla üstlerini direkt yok ediyorum bile. Şöyle atalım bakalım. Tak şunların üstünü yok ettim. Gel bakalım gel.
Gel buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz. Evet gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz. Gel buraya gel.
Abicim hepimiz işinizi bitireceğim diyorsunuz ama kimse bir şey yapamıyor bana yani. Ne iş? Dur dedi. Neyse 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 dur bakalım valla. Şimdi şöyle ya. Tak bir tane şuna fırlattım sana. Bir tane de şöyle fırlatayım. Allah dur fırlatamadım. Ha bir tane de şöyle fırlatayım. Ha görüyorsunuz yani. Şöyle şunu atalım var ya şöyle tarayalım şunları tarayalım. Mermim bitti dur mermim bitti mermim bitti. Hemen tamamdır valla. Şuradan kestik şundan bir tane. Bir tane de şundan şöyle kestik. Ah tamam valla şunun işini bitirdik. Şöyle şundan bir tane vuralım. Şöyle şundan da bir tane tutar mı? Yok tutmadı şu. Şuradakine vur. Allah dur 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 dur. Aa vallahi birini işini bitirdim. Gel bakalım gel. <laughs> Ha vallahi şunun da işini bitirdim. Çok eğlenceli yani ya. Aa şimdi şu mermileri değiştirelim bir saniye. Var ya çok kalabalıklar, yoruldum artık arkadaşlar resmen ya. Şöyle şunların işini şöyle bitirelim hemen ikisini. Tak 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 değişe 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 değişe.
Hadi. Hop vallahi şu bitmedi.
Hey sen çabuk gel buraya. Şimdi senin işini bitireceğiz.
Yok abicim bitiremeyeceksiniz yani. Zannetmem benim işimizi bitirebileceğinizi ama neyse hani siz yine de şansınızı deneyin bakalım. Böyle uzaktan uzaktan vallahi arkadaşlar diplerine girersem bunu çok fena olurum yani. Bunlar çok güçlü yani sonuçta. Uzaktan uzaktan vuruyorum ya, şuna bakar mısınız? Kanka sen gel. Bakayım sen ne olacaksınız be? Kaç vuruş yiyeceksin acaba? Bir. Ha.
Hayır bana vuramazsın. Gel buraya şimdi senin işini bitireceğim.
Yok vallahi. 2. Ha vallahi bunun da işini bitirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Ve şöyle bir tane 3 yapalım şöyle. Şöyle bir tane 4. Vallahi 4'ü de yaptık. Şimdi 5'i vuracağım. Pat 5'i vurdum. Bu da gitti. Ben bu işi şimdi yok mu ettim? Ne oldu böyle? Aha vallahi şurada. Tamam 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 tamam. Böyle şöyle kafalarını kafalarını taraya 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 şunların da işini bitireceğim yani. Bir saniye şöyle mermi değiştirip uçuyorum yani arkadaşlar. Görüyorsunuz yani resmen. Uçuyorum kaçıyorum yani. Hemen şöyle şunların da işini şöyle bitireyim şuradan. Bak bak şu gidecek şu gidecek. Tamam vallahi bir tane şöyle salladık. Ha tamam vallahi şunu işini bitirdik. Tek şu kaldı şu an. Şunu da şunun işini bitirelim. 1. Vallahi bu kaç yiyecek acaba? 2. Şöyle bir tane de 3. Aa kardeşim gel seni pistolle alacağım o zaman. Şu tabancayla seni alacağım yani. Tak. Tak gel bakalım.
Hey sen gel çabuk buraya, bizim üstümüzü sen yok edemezsin he. Beni küçümseyemezsin. Aa!
Aha vallahi bunun da işini bitirdim. Arkadaşlar şuraya da bakın. Her yeri resmen yok ettim yani ya. Çok var ya çok güçlüyüm yani. Şöyle şuraya sallayalım bakalım. Tak gidiyor yani. Şöyle bir dakika şöyle dürbünü de sallayalım. Tak. Bak gidiyor. Boom. Vallahi görüyorsunuz yani. Her yeri mahvettim. Şimdi anneciğimin yanına geleceğim arkadaşlar bakalım. Annem ne tepki verecek yani şöyle beni görmesine. Hepsini işini bitirdim artık var ya kafamız rahat ya artık. Vallahi şöyle şuradan açalım. <laughs> Ben geldim bak Titan TV Man oldum artık. Hepsinin işini bitirdim.
Aa oğlum ne kadar da güzel. Gerçekten de çok güçlenmişsin yine, şuna bak. Artık 100 seviye bir tane TV man olmuşsun. Artık bu dünyanın en güçlüsü müsün sen yoksa?
Evet anneciğim yani bence öyleyim yani az çok biliyorsun. Ben en güçlüsüyüm yani hiçbir şeyden korkumuz yok, sen rahat ol. Vallahi neyse arkadaşlar bu bu kadar olsun bakalım. Eğer ki beğendiyseniz bir şekilde kanalıma abone olup yorumlar açabilirsiniz. Vallahi annem de çok mutlu oldu. Ben de vallahi Titan TV Man oldum yani arkadaşlar. Dur vallahi şurayı kapatalım. Ha şurayı da çekelim böyle. Dur Allah şurayı kapatalım ha. Vallahi görüyorsunuz ben Titan TV Man oldum arkadaşlar artık diyorum. En güçlüsü ben oldum yani. Siz de eğer daha çok böyle videolara gelmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar sağ solda iki tane video çıktı. Onlara da tıklamayı unutmayın. Tıklayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.